İngiltere National League'de Yoğurtcuspor kariyerimize devam ediyoruz. Heyecan bizi bekliyor. İlk bölümü oldukça rağbet gördü. Sevdiğiniz ikinci bölümdeyiz. TikTok yayınında biraz ilerlemiştim. İlerlediğim yerden devam edeceğim ki ikinci lig takımlarını vesaire elemiştim. Türkiye alıştık. FA Cup'ta yine ikinci lig takımıyla eşleştim. Bunu da sizle paylaşacağım. Bakalım sizinle beraberken de kazanabilecek miyiz? Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Evet. Şöyle bir bakalım, ben biraz ilerlemiştim. TikTok canlı yayında oyun oynadığımız için. Orada da biraz ilerlemişiz. 20. haftaya kadar geldim. Daha doğrusu 21 de ben 20 hafta oynadım. Eksik maçımız var. Maidenhead United'la oynayacağız. Gayet güzel gidiyoruz. Şöyle gol kralında da Archer 20 maçta 30 gole uğraştı golcümüz. Amont var arada. McNeil var ve yine bizden Tel var. Mathys Tel 12 golde. Asistlerde ilginçtir ki bizden kimse maalesef yok. En iyi oyuncularda yine zirvede bizim oyuncumuz Archer var. Ve Borges'imiz var. Kalecimiz var. Koulibaly'miz var. Maçın adamında yine golcümüz Archer zirvede. Güzel gidiyoruz. Premier Lig yolunda en hızlı şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Şu eksik maçımızı bir oynayıp tekrar o ödünç verdiğimiz liderliği alalım da. King'in yerine Jepson değil. Kasic. Kasic'in sakatlığı uzun süre ya. Yedek stoper genç takımda var mı? Bir saniye bakacağım. Genç takımda da yok yedek stoper. 3 tane stoperimiz var. Dur bir daha gidelim. Gomez nerede? Gomez, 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 Gomez. Gomez oynar mı? Cık, oynamıyor. Jepson oynar mı? Yok. Tamam ya, o zaman şöyle yapalım. Şunu kendine getirelim de. Başka alternatifimiz yok. Hadi gidelim. Şimdi oldu. Şimdi hazır hale geldik. En azından daha hazır haldeyiz. Tamamen hazır da olmasak daha hazır haldeyiz.
Hadi bakalım. Yoğurtcuspor liderliğini geri almak istiyor. Maç fazlasıyla öne geçmişti Wrexham. Archer'le şimdi yine öndeyiz. Erken bulduk golü. Yalnız 36 dakikada 17 şut. Müthiş bir performans. Tel Barci. İlk yarıda kopardık skoru. Barci devam etsin. Fernandez sola gelsin. Esposito buraya. Gomez buraya. Borges sen yorul. Öbür maçta Aguilar'la başlayacağım zaten. Önemli değil. Yorgunluğundan da maçı vermeyiz. 3-0 öndeyiz. Oo, Archer'in nazardaydı. Neyse maçı telle bitiririz böyle tek forvet. Gomez attı. 4-0'lık üstünlük. 5-0. Sakat Archer hat-trick yaptı. Oyundan... Aa, benim de eski hakkım var değil mi? Ben de eski hakkım yokmuş gibi davrandım. Sakat sakat oynattım. İnşallah sakatlığı iyice nüksetmemiştir. Daha uzun haftalara yayılmasın. Cameron Archer hat-trick yaptı. Sakat sakat devam ettirdiğimiz maçta. 6-0'lık bir galibiyet. Şimdi 11'e doğru gidiyoruz. Eğer 11 seviye yaparsak artık transferlerde sanırım jeton kullanılmayacak. Malinski satabilirim seni hiç düşünmeden. Help'un seni de satabilirim. Hiç önemli değil. Archer umarım bir sonraki maçta forma giyer oynatırız. Arkadaşlar maç algoritmasını görmek için de aslında bir sonraki maçı tam oynayalım. Bir görelim. Aa, Port Vale maçı. İkinci lig takımı. Daha önce de bir tane ikinci lig takımı eledim. Bir tane alt lig, kendi ligimdeki takımı elemiştim. FA Cup'ta. Bugün de zorlu bir mücadele bizi bekliyor açıkçası. Port Vale ile oynayacağız. Bence tam maç oynayacağımız maç bu. Çok kendimizden daha güçlü bir ekiple oynayacağız çünkü. Bali Godoy'un yerine gel. Aguilar sağa gel. Koulibaly kendine gel kardeş. Archer sen de bir sakatlıktan çıktığın için mecburen sen de toparlayacağız. 36 golü var bu sezon. FA Cup ve diğer kulvarlar dahil.
Harrison Proctor takım olarak bayağı bizden iyi duruyorlar ama sürpriz yapabiliriz. Buradan galibiyetle ayrılabiliriz. FA Cup'ta daha önce bir tane ikincilik takımı, yani kendi iki lig üstümdeki takımı elemiştim. Tekrar da olabilir. Port Vale, Yurtbeyli Spor, Yoğurtçu Spor. Yurtbeyli nereden çıktı? Memleketim geldi aklıma bir an. Hadi bakalım. Hazırlıklar falan güzel. Görüntü olarak çok da beta'nınkinden farklı değil. Hadi bakalım. Bir sürpriz daha yapalım. Bir hamle daha. Bir üst lig takımını kendi sahamızdan çıkarmayalım ki çok iyi başladık. 15 dakikada 4 şut. 3'ü de kaleyi bulmuş. Hala gol bulamıyoruz. He, soldan yüklen diyor ama zaten kanatlardan oynuyorum. O yüzden sıkıntı yok. Hücum oyuncumuz tehlike yaratır, bir gol bulmamız an meselesi. Hadi bakalım. Hadi çocuklar. Çok geç kaldı gol. İlk yarıda hiç pozisyon bulamıyoruz maalesef. Johnny Bargi ortasını yaptı. İlk yarı bitecek muhtemelen. Evet, ilk yarının bitiş düdüğü için oldu pozisyon. Stadyumumuzu da geliştireceğiz. Daha stadyum kapasitemiz falan da arttıracağız ama. Keita sen etkisizsin. Fernandez gelsin. Golcülerimiz de bir yer değiştirsin. Telsen genel ol. Arcelsen yine bitirici devam et. Şimdi Mbombo yoruldu, Gomez, Esposito. Diğerleri bu şekilde bir devam edelim. İkinci yarıya böyle bir başlayalım. Aha. Kontra yakalar mıyız? Çok tehlikeli top. Ojo'dan kaptık. Kontra yapamadık ama ya. Tüh. Kontra bekliyordum ama kontra yapamadık da oyun çok donuyor, çok kasıyor. Vurdurma. Geçmiş olsun. Vurdurma dedim orada, vurdurma. Hemen ikinci yarının başında 46'da golü buluyorlar. Ki vurdurma diye bağırmamda hiçbir şey yaramadı. Hop, kontrol. Direkt tekte temiz bir bitiriş. Proctor.
Topu biz oynuyoruz. Oyunu biz oynuyoruz. Üstünlük bizde. Pozisyonları biz buluyoruz ama golü yiyen de maalesef biz olduk. Şimdi Ronny Barci çok iyi çıktı. Önündeki boş alanı iyi değerlendirdi. Döndü öbür tarafa Archer. Archer'den Gomez. Gomez çok iyi pas. Bırakırsın ortaya. Fernandez çevirdi içeri. Bir şut ve gol. Mathys Tel. Mathys Tel'in golü. Harika bir pozisyon. Önce Barci boş alanı çok iyi değerlendirdi. Daha sonrasında Archer duvar pası. Hemen Fernandez'in asistinde Tel'in golü. Daha doğrusu duvar pasından ziyade istasyon oldu orada. Topu iyi kullandık. Tertemiz bir bitiriş. Mathys Tel'den. Şimdi rakipte değişiklik Benning oyunda. 46'da yedik. 7 dakika sonra 53'te karşılığını verdik. Rakip biraz bir değiştirsin. Ben birazdan özellikle beklerde bir değişiklik yapıp daha diri olmak istiyorum ama orta sahamız iyi gidiyor. Şimdi Aguilar, faul var mı? Yok. Hakem devam ediyor. Koulibaly'den asist gelir mi? Çok iyi bir top. Kafayla sektirdi. Joelson Fernandez önü bomboş ama gitmedi. Pasa gitti. Archer ve gol. Cameron Archer. Joelson Fernandez kaleye gidecek mesafesi açısı vardı ama topu bekledi bakın. Önü bomboş ama bastı topa. Yavaş hareketler ama Archer'e tertemiz bir asist. Kaleci kıpırdayamamış bile köşeye bırakıyor Archer. Şimdi 2-1 öndeyiz, onlar düşünsün. Üçü bulun, değişikliklere gidelim biz de. Ronny Barci. Barci'den orta. Bir kafa. Kaleci kurtardı. Kaleci kurtardı. Dakikalar 70'i gösteriyor. Taktiğe gidelim mi? Oyunu durdurup taktiğe gideceğim. Tel golünü de attı, yoruldu. Dango gelsin. Hemen hedef yapalım onda. Hedef oyuncu olarak oynasın. Guido aslında really fena değildi ama Borges. Tam böyle oynayalım. Koulibaly inşallah atılmazsın oğlum. Dango Godo, Mathys Tel ve Willey geliyor. Amerikalı genç yeteneğimiz. Solda da Godo'yla devam edeceğiz. Godo'yla.
Son 10 dakikaya 1-0, 2-1'lik üstünlükle bir farkla giriyoruz. Dakikalar bizim lehimize tükeniyor. Son düdüğe doğru gidiyoruz artık. 90 artı 5. Kullan tacı bitirsin hoca. Kullan tacı bitirsin hoca. 2-1'lik galibiyet. Yolumuza devam ediyoruz. Alt lig, üst lig takımları fark etmiyor. Yoğurtcuspor mağlubiyet görmedi bir türlü. Güzel gidiyoruz. Bakalım bir sonraki rakip hangi seviyede olacak? Yavaş yavaş artık herhalde Championship ve Premier Lig takımları kalacak. Onlarla baş edemeyiz. Biraz zor görünüyor. Ama FA Cup'ta da yolumuza devam etmemiz güzel. Sonraki diyelim Wimbledon, Cheltenham, Rotterdam, Brighton. Otomatiğe bağlayalım. Kendi gitsin. Manchester City, Middlesbrough, Bournemouth, Watford, Sheffield, West Ham, Arsenal, City, Coventry City. Biz neredeyiz? Biz bir türlü gelemedik. Stoke City ile eşleştik. Dedim artık Championship ekibi vesaire gelecek diye. Stoke City ile eşleştik. Stoke'un hemen şöyle bir sonraki sayfadan bakabiliyoruz yanılmıyorsam. Çok fazla takım var ama Stoke'a tıklayabildim. Abi David Gay ile Nick Powell, Lewis Becker ki geçen seneden Türkiye'den hatırlıyorsunuz, Trabzon'dan. Bursic kalecileri. Şöyle baktığım zaman Wilmot yine burada. Jagielka çok tecrübeli. Yaşlı bir isim ama çok tecrübeli. Yani Samson, Etebo. Eski Galatasaraylı Etebo da burada. Brown, Campbell. Yani işimiz çok zor. Liam Delap. Şu Liam Delap da çok etkili bir oyuncu. City'den mi kiralık? Ben City'den kiralık Liam Delap. Oyunda çok fazla etkili değil ama. Yani Stoke City bizim çok çok üstümüzde bir takım. Bizim kalibremizi aşan bir takım. Abi ikinizi de listeye koyacağım, satacağım dedim de. Allah sonumuzu hayretsin. Evet, rakibimiz Torquay United. Böyle yavaştan Torquay United maçına geçelim. Kadroda herhangi bir değişikliğimiz yok. Rotasyona falan da gitmedik. Maça da iyi başladık. Umarım ilk yarıda koparırız ki ikinci yarı oyun takımı dinlendireyim. 3 gün sonra yine maç var. Biraz fikstür karışacak. Oha.
Yani takımı değiştirip dengeleyim derken bu kadar değişikliğe izin veriyor. Neyse bu kadar bunu yapalım artık. Yapacak bir şey yok. Hadi. Gelip sağında da Turkay United'a yenilmezsin ya. Gelip sağında da Turkay United'a yenilmezsin abi. Şuna bak ya. Yenildiğin takıma bak ya. 27 şuta 13 tane kaleyi bulup gol atamıyorsan. Ah tel ah, ah tel ah. Ah tel ah. Çıkarmayacaktım. Yorulsa da sakatlansa da çıkarmayacaktım. Kötü orada bozuk attı ya. Yani saatten sonra kaybetmek de çok önemli değil. FA Cup'a daha çok asılacağım. Ben liginde mağlup bitirir miyim diye kendimce bir kuruldum ama bu kadroyla <laughs> o iş zor. Bu kadar pozisyona girip bu kadar kaçırmayı nasıl beceriyorsunuz anlamıyorum ki. Hem efsaneler yaratıyorsunuz Avrupa büyük takımlara karşı. Hem de kendi seviyenizde sıkıntı yaşıyorsunuz. Çözemedim ki. Archer, bu maçta da seni mecbur dinlendireceğiz. Of of, sinirlerim bozuldu ya. O maçı kaybetmeyecektiniz ya. O maçı kaybetmeyecektik. Yani top oynamaktan yana sıkıntımız yok. Pozisyona girmekten yana hiç sıkıntımız yok. Ama işte skora yazmaktan yana biraz sıkıntımız maalesef var. Gomis, Esposito sen dur baba.
Esposito da gelsin de. Böyle gidelim artık, yapacak bir şey yok. Stoperler ikisi de çok yoruldu. İkinci yarı umarım dökülmezler. Dango da golünü attı Archer'den sonra Phillips. Aman dikkat, şu maçı bitirelim. Şu maçı temiz bitirelim. Yani böyle işlere girmeye gerek yok ama o mağlubiyet yakışmadı bize, onu söyleyeyim. Hala benim aklım önceki haftaki mağlubiyette. Galibiyet, galibiyet, galibiyet gidecektik işte arkadaşlar yani. Böyle işlere girmeye ne gerek var, ben onu anlamıyorum açıkçası. Turkay United'a yenildik. Sen de mi satmak istiyorsun? Satarız baba. Hepinizi koyacağım istedim. Alıcınız çıkarsa hepinizi satacağım. Hiç merak etmeyin. Serbest piyasadan yerinizi de doldururum. Oh, liste alev alev. Liste alev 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 yanıyor. Yanıyor da bizim takım da yanıyor. 24, 26, ondan sonra biri bugün bir antrenmanımızı yapalım. Herhalde bir sonraki maça Stoke City maçı denk gelecek. O maç için de artık pusuya yatarız. Antrenman seviyesi için aslında biraz takımın gelişimini hızlandırma adına tesisleri falan da geliştiririz. Yani neyse, artık diğer videomuzda devam ederiz ona.
İşte bir mağlubiyet bütün morali maalesef böyle bozabiliyor. Ne güzel gidiyorduk. Namağlup ilerleyecektik ama o mağlubiyeti almadan duramadık. Turkay United'da maalesef bir maçta olsa yenildik. Moralleri bozmak yok. Tam gaz. Devam arkadaşlar. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.